Evet arkadaşlar, bugün yine Karadeniz turumuza doğru yolumuzu aldık giderken Erdem Bey'le bir araya geldik. Ee, Erdem Bey yaklaşık e, dört yıldır kullanıyorsun.
Dört yıldır mücadele
Nasıl geçti Erdem Bey dört yıl?
Yani dört yıldır mücadelede ara, arazinin, tabii çok doğru.
Az sesini yükseltir. Arabaların sesi var, bastırıyor. Evet.
Arazinin e, daha sonra ön, öncelerden il dışında olduğum için bakım biraz yetersiz idi. Şimdi dört yıl içinde mücadele ettiğim e, durumda gözlemlediğim e, daldaki gözenekler olsun, efendime söyleyeyim dal sürümü olsun, gelişi kendini toparladı. Biraz e, verimi artırdık.
Ee, verimi artırdık.
Evet.
Onu kabul ediyoruz her yerde.
Kabul ediyoruz her zaman.
Ee, bitkinin e, toprağa tutumunu da güçlendirdik.
Tabii, tabii ki.
Doğru mu? Peki hocam. Ee, başka sana
Bazı köklerde kanca kurtları gördüm. Onlara da kullandığımız e, organik maddelerle mücadele yaptık ve başarıyı bulduk.
kancalı kurdu kökte e, ettin.
Kökte tespit ettim. Evet.
E, kancalı kurdu yok etmek için ürünlerden biraz fazla mı kullandın?
Tabii yüzde on beş fazla kullandım.
Çok güzel. Arkadaşlar dediğimiz gibi yani e, bazı özellikler var. E, oradaki canlıyı uzaklaştırmak için yeterli geliyor. E, bir de e, bir duyum daha aldım. E, fındıkta delik,
Fındıkta evet. Fındık kurdunda bu sene bir e, herhangi bir delik noktaya rastlamadım.
komşunla arandaki fark nedir?
Komşudaki aramdaki kıyaslamamda fındık verimi zaten bu dönemde biraz yatmıştı. Onun arazisinde de vardı ama kokarca bir nevi randımanı düşürdü.
Şey, verim nasıl?
Verim olarak hemen hemen yüzde on on beş e, bizimki biraz daha artış noktasındaydı yani.
Kurak olmasına ama sıkıntı var sizin bu toprak e, topraklarda.
Tabii ki. Tabii ki gün, güney cephe, güney cephe özellikle e, bir de toprağın derin toprak olmamasından dolayı biz Allah'a şükür bunu mücadelemizle kurtardık.
Evet. Giresun şeyde pardon Giresun demişim. E, yedinci ayda kurak, şiddetli sıcak olmasından dolayı e, taban olmayan yerlerde toprak zayıfsa, yani bir karış toprak var burada çoğu yerlerde.
Evet. Evet. Tabii otuz, otuz kırk santim toprak var.
Evet. Bizim önerilerimize uydunuz mu?
Her zaman.
Uyuyorsunuz.
Tabii periyodik
E, yedinci ayda en az haftada bir sefer su oranı yüksek olmak şartıyla böyle bir çalışma yaptınız mı?
yaptım.
Farkını gördün.
Keşke ikinciyi de yapsaydım.
Keşke.
Tabii.
Evet arkadaşlar, e, yine güzel bir günün e, çalışma sonuçlarını almış buluyorum Erdem Bey'den. Erdem Bey aynı zamanda eğitimcidir arkadaş. Eğitim camiasında e, Hayatını idame ettiriyor. E, güzel nesiller yetiştirmeye çalışıyor.
Çok güzel. Eğitimci Murat Hocam da e, ben e, garsonum.
Siz? Öyle mi?
Restoranda çalışıyorum.
<laughs> Ben de size eğitimci, yani il dışında il dışında.
Evet. Yok, yok, yok.
Bak arkadaşlar fazla kişilerin altyapısını bilmiyorum yani. Ben e, Murat Hocam, Murat Sarıaydın var. Selam olsun ona da. Onun yeğeni o, olmasından dolayı e, biz de bu da eğitimcidir zannettik. Öyle bizi şimdi boşluğu düşürdün hocam. Ama olsun.
Ama biz doğruyu belirtmek gerekir her zaman.
E, evet evet tabii tabii. Bizim e, alaverayla dalaverayla işimiz yok.
Tabii. Yok.
E, kancalı kurt olan ürünlere bunun orantısını artırıyorsun.
Evet.
Bir o kadar da beslemelerin orantısını artır ki e, bitki yeniden köklenmeye geçsin.
Vurduğum noktalara bakıyorum. Vurmadığım noktaya bakıyorum ki kan biraz çapayla no, e, ucu, e, kökleri uçlarını gördüğümde kancalı kurudun olmadığını tespit ediyorum. Ona göre çalışmaya devam ediyorum.
Biz sizden ricam var. Bütün çiftçi arkadaşlardan bu istirhamımı belirtmek istiyorum arkadaşlar. E, topraklarımız yorgun. Fındık bitkimiz yaşlı. O nedenle kök gelişmesini artırmamız için e, kök kısmına ürünlerimizden sonbahar ve ilkbaharın ilk günlerine biraz fazla koymanızı öneriyorum. Ee, Erdem Bey'e çok teşekkür ediyorum.
Kesinlikle. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hepinize bol e, estağfurullah, estağfurullah.
Biz, bizleri onurlandırdınız.
O bizim e, sizin e, güzel çalışmanız, bize inancınız. Elbette ki her daim yanınızdayız.
Tabii ki.
Sağlıcakla kalın.
Sağ olun.